Merhaba sevgili Zeka Gemisi takipçileri. Umarım iyisinizdir. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Bilim Sanat Merkezi ön değerlendirme uygulamasının ilk sınavı diyeyim 21 Aralık'ta yapılacak. Süre biraz daraldı. Biz de o yüzden elimizden geldiğince çok video yüklemeye çalışacağız. Sizlerin de desteğini bu noktada bekliyoruz. İsterseniz hemen başlayalım ilk sorumuzdan. Evet, karşımızda 8 tane farklı şekil var. Bunların arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor. Şöyle renklerine ve sayılarına baktığım zaman kırmızı üçgenin ve turuncu okun üçer kere tekrar ettiğini görüyorum. Ancak sarı şekilden sadece 2 tane var. Demek ki şeklimiz sarı olacak. Zaten şıklardan da bunu görebiliyoruz. Şimdi bunların arasında bir ilişki bulalım. Şu oklardan başlayalım. Bu ok sol yönlü, bu sağ yönlü, bu da yukarı bakıyor. Bakalım kırmızıda da aynı düzen devam ediyor mu? Bu üçgen yukarı, özür dilerim, sağa bakıyor, bu yukarı bakıyor, bu da sola bakıyor. Demek ki 3 şekil olacak ve 3 farklı yöne bakacak ve bu yönler sağ, sol ve yukarı olacak. Bu sola bakıyor, bu yukarı bakıyor. O zaman bir tane de sağa bakana ihtiyacım var. İşte o da burada. İlk sorumuzun cevabı D. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, ikinci sorumuz ekranlarda. Hemen bir bakalım. Sayı boncukları abaküse benzeyen bir şekil var karşımızda. Hemen ilişki kurmaya çalışalım. Şöyle bir düşünsek. Evet, her seferinde kalem rengimi değiştireyim. Her seferinde bakın iki tane sayı boncuğu azalmış. Burada da iki tane azalmış. Burada ne bekliyoruz ama burada da iki tane azalmasını bekliyoruz. Bu da A seçeneği oluyor. Evet, sonraki sorumuza geçelim. Evet, burada gene bir parça zemin ilişkisi var. Parça bütün ilişkisi. Gene küçük ipuçları arayacağız. Biliyorsunuz ilk videoda da söylemiştim. Daha çok bakın mavi olmasını bekliyorum. Şeklin daha fazlasının mavi olmasını bekliyorum. D seçeneğini bu yüzden eledim. A seçeneğini de bakın bunlar üçgen gibi giderek bu şekilde üçgenimsi yapılara dönüşüyorlar. O yüzden A seçeneği dikdörtgen gibi devam ediyor. Bu yüzden onu eledim. B ve C birbirine çok yakın. Zaten hep sınavlarda böyle olur ya, son iki şık kalır. Bunları şimdi bir değerlendirelim. Bakın onu da şuradan bulacağız. Bu beyaz üçgen yapılar sağa doğru, sola doğru da bu mavi üçgen yapılar var. Bakın B seçeneğini düşünürseniz bu şu üçgenin devamı oluyor. Ama burada bunlar ters olmuş. Yani mavinin aslında sola doğru, beyazın sağa doğru olması gerekiyor. O yüzden cevabımız B seçeneği. Evet, şimdi burada da bir tekrar eden durum söz konusu. Bakın şöyle. İlk başta turuncu, ikinci eylemde, ikinci adımda ikinci sıraya, üçüncü de sonuncuya düşmüş. Bakalım hepsinin sağlamasını yapalım. Bilim Sanat Merkezi sınavlarında da arkadaşlar özellikle. Ya bu ben kuralı buldum devam edeyim demeyelim. Belki bu şekil iki şekil atlıyor olabilir mesela. Böyle değil de en üstte geliyor olabilir. Bu aynı yerde kalabilir. Mutlaka bütün Durumları değerlendirelim. Bakıyoruz ama yeşil de bir tane aşağı inmiş ve sonra bir tane yukarı çıkmış. Yani sırayla bunlar değişmişler. Mavi tuğlada bir aşağı in, bir özür dilerim, bir yukarı çıkmış, sonra bir aşağı inmiş. Şimdi aslında ilk şeklin aynısının olacağını biliyorum. Çünkü 3 tane şekil var ve 3. durumda en baştaki şekil tekrar eder. Ama yine de emin olmak istiyorum. En üstte turuncu olacak. Evet, turuncu dalgalar. O zaman bu şıkları eledim. İkinci sırada yeşil dalgaların olması lazım. Evet, bunun ikisi de aynı. Şu an B ya da C hala. En alt sırada da mavi tuğlalar olacak. Bakın rengini söyleme sebebim bu. Çünkü burada mavi tuğlalar varken burada siyah tuğlalar var. Aslında şekil doğru ama rengi yanlış. O yüzden dikkatli olmamızda fayda var. Bütün sorularda cevap B seçeneği. Evet, burada da bir önce şekil ve renklere bakacağım, sayılarına. 3 tane mavi var, 3 tane yeşil var, 2 tane kırmızı var. Demek ki şekil kırmızı olacak. Gerçi şıklardan da belli zaten kırmızı olacağım. Şimdi üçgenin bu sağa bakıyor, bu da sağa bakıyor. Bir tanesi de aşağı bakıyor. Sağa bakıyor, sağa bakıyor, aşağı bakıyor. Demek ki sağa bakan var, aşağı bakan var, sağa bakan bir tane olacak. Yani cevap ya A ya da C olacak. Bakın bunları yönden dolayı eledim. Ama tabii şu an iki şıkkım kaldı. Nasıl yapacağım? İçlerindeki şekle bakalım. Herhangi birini seçebilirim. Mavide böyle bir düz inmiş. Sonra hafif çaprazımsı bir çizgi çekilmiş ve bir artı yapılmış. Artı gibi. Yeşilde de aynı, bir tane düz, bir tane hafif çapraz ve bir artı yapılmış. Kırmızıda hangisi eksik? Bir tane düz var aşağı doğru. Bir tane çapraz var. Artı olanı yok. Yani cevabımız C seçeneği oluyor. Ekranı temizledim ve sonraki soruya geçtim. Evet, karşımızda bir soru var. Biraz karmaşık duruyor. Burada şeklin aynısını arayacağız arkadaşlar. Yani mesela bir şekil seçeceğiz. Örnek veriyorum. Şu üstü sarı, altı yeşil olan L'yi seçelim. Bu şekli seçelim. Nerede bir daha kendini tekrar etmiş? Burada tekrar etmiş. Bakın. Demek ki burada belli bir sıraya göre, belli bir ilişkiye göre, kurala göre bir şeyler devam etmiş. Bu tarafı inceleyelim bakalım. Bu böyleymiş. Bu böyle. Bu böyle. Toplam 3 tane aslında alt eleman var ve değişiyor. Bakın bunların yönü değişmiş. Bu ters olmuş. Bu aşağıdan yukarı olan yukarıdan aşağıya geçmiş. Bu da gene aynı şekilde ters olmuş. Yani toplam 3 tane durum var. O zaman bu tekrar edecek sanırım. Kontrol edelim. Burası sarı mı? Şunu hemen bir temizleyeyim. Burası sarı mı? Sarı. Burası yeşil mi? Yeşil. Burası turuncu mu? Turuncu. O zaman bu ne olacak? İşte buradaki olacak. Yani A seçeneği.
Evet, birinci videoda da buna benzer bir soru vardı. Anlatmıştım. Aslında bunlar simetri soruları. Şöyle izah edeyim size. Bilim Sanat Merkezi sınavlarında, uygulama sınavlarında her zaman bu tür sorularda, benzer sorularda size bir kural tanımlayan bir örnek verir. Bakın burada ne yapacağımızı öğreniyoruz. Buradaki şeklin buradaki eksene göre, aynaya göre simetriğini alıyoruz aslına bakarsanız. Biz buna ne diyoruz? Daha kolay anlaşılması için. Sanki kitabın sayfasını çeviriyormuş gibi. Bu sayfadan çevirdiğim zaman, karşıya geçtiği zaman nerede olursa simetri o olmuş oluyor. Burası kural ya da ben buna ne diyorum? Buraya anahtar diyorum. Kilit yazıyordum yanlışlıkla. Ben buraya anahtar diyorum. Buna da kilit diyorum. Biz yukarıdaki anahtarla bu kilidi açacağız. Anahtarla nasıl açacağız? Kuralı belirleyerek. Kuralı belirledik mi? Evet, belirledik. Neymiş kural? Simetrisinin alınması. Nasıl yapacağız o zaman? Şimdi bakın gene şöyle bunu bir çizelim. Bunu böyle kitap sayfasını böyle çevirdiğimizi varsayalım. Ne olacak bu şekil o zaman? Kitabın sayfanın bu tarafına gelecek. Şimdi bu tarafında olmayanları eleyelim. B gitti. D gitti. Gene her zamanki gibi iki şıkta kaldık arkadaşlar. A ya da C. Ne farkı var? Mor sarı, sarı mor. Şöyle yaptığımız zaman, çevirdiğimiz zaman aslında burası mor, burası sarı olacak. Yani cevabımız A seçeneği. Çevirdiğiniz zaman çünkü önce mor sonra sarı gelmiş olacak. Hiç merak etmeyin. Zamanla soru çözdükçe, soru okur yazarlığınız arttıkça bunları o kadar kolay yapacaksınız ki en başta eğer zorlanıyorsanız zorlanmanız normal. Evet, en sevdiğim sorulardan üstten bakış açılı sorular, üstten nasıl görünür soruları. Şimdi bu tür sorularda öğrenci kardeşlerimizin yaptığı bir hata var. Ondan bahsetmek istiyorum. Hemen renkleri ezberlemeye çalışıyorlar. Ama dikkat ettiyseniz bu süreli bir soru değil. Yani ekranda belli bir süre kalıp sonra kaybolan sorulardan değil. O yüzden aslında bunu ezberlememize gerek yok. Ya da mesela ilk videoda size kısaltma da yapabilirsiniz demiştim. Yani nasıl mesela işte sarı, sağ, Y, işte tu, k, mo gibi hani kısaltma yapabilirsiniz demiştim ama bu soru da ona uygun değil. Çünkü onlar süreli sorularda, hani zamanın kısıtlı olduğu sorularda gerekli. Bunlarda ise şöyle bir yol izleyeceğiz arkadaşlar. Adım adım gideceğiz. İster üstten ister alttan başlayın. Renkleri söyleye söyleye gideceğiz. Şimdi hemen şunu temizleyelim. En altta hangi rengimiz var? Kırmızı. Özür dilerim, mor. En alttaki mor renk. Hepsinde mor var mı? Evet. İkinci sırada ne var? Kırmızı var. Kırmızı olmayan A seçeneği. Bakın burada normalde kırmızı olması lazım. A'yı eledim. Üçüncü sırada ne var? Turkuaz. Burada üçüncü sırada turkuaz var mı? Hayır, yeşil var. Burada turkuaz var mı? Hayır, yeşil var. Yani cevap B. Üstten de bakalım. Önce sarı, sonra yeşil. Önce sarı, sonra yeşil, sonra turkuaz, kırmızı ve mor. Yani cevap B seçeneği. Yani biz ezberleme yapmıyoruz. En kolay çözüm yolunu bulup onu uygulamaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet, bu da gene birinci videoda olan sorulardan biri. Sadece biraz daha farklı sorulmuş. Nasıl sormuştuk biz normalde? Bu ortada ne olur demiştik ilk videoda. Bunda da şöyle, burada ne olur? Şimdi ilişkiyi zaten bulduk. Bunun yarısını almışlar. Bu şeklinde yarısını almışlar ve ortada bunları birleştirmişler. Bakın bunun şu yarısını almışlar. Bunun şu yarısını almışlar ve ortada birleştirmişler. Burada da aynı şekilde olacak. Bu şeklin yarısı sarı. Demek ki bu neyin yarısı? Mavinin. Cevap B seçeneği oluyor ve bu şekilde doğru seçeneği buluyoruz. Evet, burada da rakamlarla ilgili bir durum var. Yani şunu yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi en çekindiğimiz şey ezber. Aa, burada 8 var, burada 8 var. O zaman bu 7, bu da 7 o zaman. Bu da 7'dir. Yani zamanımız yetiyor. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. O yüzden acele etmeyelim. Mutlaka sağlamalarını yapalım. Bakın burada şöyle yapmışlar. 3 ile 5'i toplamış 8 yazmış. 5 ile 3'ü toplamış 8 yazmış. 3 ile de 4'ü toplamış. Bakın önce 3 ile 4'ü toplamış. Yukarı 7 yazmış. 4 ile de 3'ü toplayınca demek ki buraya 7 yazacağız. Evet, doğru. Gene cevap 7 çıktı ama siz yine de her zaman sağlamasını yapın. Acelemiz yok. Yıldızlı bir soru var. Yıldızlı soru ne demekti? Biraz daha diğerlerinden farklı bir düşünce biçimi gereken, biraz daha farklı bir soru kategorisine ait soru demekti. Şimdi bakın burada domino taşları var. Bu taşlarla ilgili bir sıralama yapılmış. Bu sıralamanın bir kuralı olması lazım. Benim bu kuralı, bu formülü çözmem lazım. Hadi gelin hep birlikte sesli düşünelim. Bakalım neler olabilir. İlk aklıma gelen şey şu nokta sayıları. Bunda 5, 4, bunda 9 nokta var. Çok güzel. Bakın 6, 3, 9 nokta var. Aa, acaba ilişki bu şekilde mi devam ediyor? Hayır, çünkü bunda 10 tane nokta var. Demek ki bu şekilde değil. Bunu temizleyelim. Başka ne olabilir? Aklıma bir şey daha geldi. Onu da gördüm. Burada 4 tane nokta var. Burada 3. Bakın. Gördünüz mü? Burada 6 tane nokta var. Burada 5. Burada 5 tane nokta var. Burada 4. Demek ki birbirine değen domino taşlarının olduğu yerde her zaman birer azalarak gidiyor. Bakın bu şekilde bir ilişki var. Gördünüz mü? O zaman burada da 3 tane varsa burada kaç tane olmasını bekliyorum? 2 tane olmasını bekliyorum. Cevabımız A seçeneği olacak böylece. Dediğim gibi sakın acele etmeyin. Kuralı bulmaya çalışın. Mesela şöyle de düşünebilirdik. Gene gerçi şey olacak da. Bakın burada 5'ten 4'e gitmiş. Aa bak buradan 4'ten 3'e gitmiş. Bak buradan 5'ten 4'e gitmiş. Demek ki buradan 3'ten 2'ye gidecek. Bize doğru sonucu ulaştıran yanlış bir yol. Aslında öyle değil, değil mi? Mesela burayla hiç bizim bağımız yok. Sadece değenlerle bizim ilgimiz var. O yüzden her zaman arkadaşlar ezber yapmak yerine Düşünüp bir netice bulmaya, sonuç bulmaya çalışalım. Evet, sonraki soruya geçiyorum. Güzel renkli şekillerimiz var. Bunun da üzerine sesli düşünelim bakalım. Kalemin rengini değiştireyim bu sefer. Herhangi bir rengi seçelim. Mesela bu aslında size bir şey veriyor. Yani sanki bu şekil döndürülüyor gibi. Genelde Bilim Sanat Merkezi'nde çok döndürülen şekil sorulur. Bakın sanki şu şuraya doğru dönüyor gibi değil mi? Bakın yeşili seçelim. Birinci durumda burada. İkinci durumda burada. Üçüncü durumda burada. Birer tane ilerlemiş her seferinde. Değil mi? Peki dördüncüde ne olur diyor. Gene herhangi bir rengi seçersek mesela yeşili seçelim. 3 de buradaysa 4 de burada olması lazım birer tane ilerleyince. A'da yok, C'de yok, B'de yok. O yüzden cevabımız D seçeneği oluyor. Yani bu şekilde sakin sakin sorularımızı çözelim. Evet, bir yıldızlı soru daha. Demek ki burada da biraz daha zor bir düşünce süreci var ya da farklı bir düşünce var. Bir bakalım. Şimdi her zaman dediğim gibi anahtar kilit ilişkisini kuruyoruz biz. Üst taraf bizim anahtarımız, altta da kilit var. Bu kilidi bu anahtarla çözeceğiz. Yani kuralı bulunca. Hemen gözüme bir şey çarpıyor. Bayrakların rengi değişmiş ve teknelerin altlarının rengi değişmiş. Yani o zaman bu buraya sarı geçecek. Bu da buraya mavi geçecek. Hayda, alttaki bütün şıklar meğer öyleymiş. Olsun. Demek ki başka bir kural daha var. Birinci kuralı bulduk. Bir şey daha burada arkadaşlar dikkatimi çekiyor. Bunların yönleri değişmemiş. Yani bu alttaki renkte sadece renk değiştirmiş. Yani bayrakların ve teknelerin alt tarafının yönü değişmemiş. O zaman bu da karşıda böyle olacak. Şöyle olması lazım. Böyle olmayan D seçeneğini ve B seçeneğini atıyorum. Gene kaldık mı iki şıkka? O zaman bayrağa bakayım. Bayrağın da ne istiyorum? Bayrağın da böyle olmasını bekliyorum. Ve ne renk olmasını bekliyorum? Sarı. Zaten her iki bayrak da sarı. Ama bu şekilde olan C seçeneğinde. Çünkü bayrağın yönü ve teknenin altının yönü değişmiyor. Sadece renkleri değişiyor. O yüzden burada cevap C seçeneği. Evet, bugün yıldızlı sorular art arda geliyor. Bu da bir yıldızlı soru. Burada da demek ki farklı bir düşünce süreci işletmemiz gerekiyor. Bakın. Her zaman ben önce şekillerden giderim. Bakalım bu gene kalemin rengini sarı yapayım bu sefer. Bakın kaç tane daire var? 1, 2. Kaç tane kare var? 1, 2. Kaç tane üçgen var? 1, 2. O zaman bu soru işareti gelecek olan yere bu çok, yani yıldız, yani çok kenarlı yıldız gelecek demek ki. Bakıyorum hemen hemen hepsi aynı gibi ama değil. Bakın B'deki ve C'deki yıldızlar daha farklı biçimli. O yüzden onları eledim. Yani cevap ya A ya da D olacak. Burada A ve D arasında ne fark var? Şu dairenin yeri birinde aşağıda birinde yukarıda. Şu şıklara bakalım. Seçeneklere bakalım. Burada neler var?
Burada aşağıda, burada yukarıda. Burada aşağıda, burada yukarıda. Yani karenin bir altında bir üstünde, üçgenin bir altında bir üstünde, dairenin bir altında bir üstünde. O zaman bunun da bir altındaysa bir sonraki soru işareti olan yerin üstünde olması lazım. Yani cevabımız D seçeneği. Evet, şimdi sıra değerlendirme sorularında. Bir önceki videoda ben ne yazık ki bir soruyu yanlış çözdüm. O yüzden kendime ceza verip size bir tane fazladan değerlendirme sorusu yazdım. Şimdi burada şöyle yapabilirsiniz. İster videoyu durdurun ve yanıt vermeye çalışın. İsterseniz de benim verdiğim küçük ipuçları olacak. O ipuçları doğrultusunda da soruyu çözmeye çalışabilirsiniz. Evet, burada bir düzen var. 5. durumu soruyor ne olacak diye. Sanki burada böyle bir geri sayım gibi bir şey var diyeyim ben size. Böyle azalma gibi bir şey var. Bu durumda artık ne olur bilemiyorum. Siz bir düşünün. Evet, sonraki değerlendirme sorumuz. Siz bunu yaparsınız çok kolaylıkla. Parça bütün ilişkisi gene. Ama 3 tane şık bu sefer biraz daha birbirine yakın. Normalde şıklarımız ilk iki yani testteki videodaki sorularda biraz daha uzak oluyordu. Ama bu biraz daha yakın. Ama bunu da halledersiniz. Hem bu videoda hem bir önceki videoda buna benzer şeyleri çok çözdük. Önce şekle bakıyoruz. Hepsi dikdörtgen. Sonra renklere bakıyoruz. Sonra renkli dikdörtgenlerin içindeki şekillere bakıyoruz ve bir kural bulmaya çalışıyoruz. Merak etmeyin. Gene değerlendirme soruların cevaplarını açıklamalar kısmına koyacağım. Evet, bu videoda da yapmıştık buna benzer bir şey. Bu sefer daha çok renk koydum ki ezberlemek zorunda olmadığınızı bilin. Yani bu ekranda belli bir süre kalıp kaybolsaydı evet. Hani ezberlemeye çalışacaktık renkler ama şu an öyle bir şey yok. Ya üstten ya da alttan başlayarak sırayla sayabilirsin. İşte sarı olacak, yeşil olacak, mor olacak. İşte D gitti falan filan. Onu artık daha fazla şey yapmayayım. Zaten 3 şıkkı indirdik. Kolay bir soru. Burada da kareler ve karelerin içinde dolu kareler, yani içi boyalı kareler var. Bunlar da belli bir kural ve düzene göre hareket ediyor. Bunu da bulacaksınızdır. Evet, burada ilk şeklin, yani şuradaki şeklin iki özelliği değişiyor sanki, değil mi? Hem bir şey değişiyor hem de böyle saate doğru bir şeyler mi değişiyor artık? Saat yönüne doğru diyeyim. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci videomuzun da sonuna geldik. Olabildiğince bu süreçte yakın zaman içerisinde çok video çekmeye ve yüklemeye çalışacağız. Bu yüzden destekleriniz bizim için çok önemli. İzlemesini istediğiniz arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Söylemek istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyor ve başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.